Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de millilerle bir video çekeceğim. Şunu soran arkadaş vardı geçen gün. O yüzden tekrardan bir millileri çekeyim dedim. Şöyle yağlı kırmızı, bu satışta değil arkadaşlar. Çok da güzel. Şunu göstereceğim. Bakın altın taç arkadaşlar bu. Tabii ki renk böyle olmuyor. Daha bir turuncu gibi oluyor bunun rengi. Çok daha güzel, harika bir rengi var. Ama böyle açtı. Çok güzel çiçekleri gerçekten, ben de hayran kaldım şimdiden ama renk tabii daha da oturacak arkadaşlar. İlk açması genelde millilerde <clears throat> biraz farklı olabiliyor. Şöyle bir kırmızım var. Bu satışta arkadaşlar çok daha, bu da ilk çiçekleri daha iri açıyor. Daha koyu bir kırmızı. Şöyle de göstereyim. Büyük. Gayet de dallı. Anaç. <clears throat> Daha koyu bir kırmızı arkadaşlar bu. Daha da büyük, iri çiçekli. Bu şekilde. Şu, bakar mısınız bunun güzelliğine? Bu 16 numara deniyor buna. Bu da satışta değil arkadaşlar. Bunun çiçekleri çok daha kalın ve çok iri. Şurada pembe yeşil var. Özel türlerden. Yine ilk çiçekleri dediğim gibi. Bu satışta <clears throat> bundan var çünkü. Bu da 300 liradan satışta arkadaşlar. Şurada yoğurt var. Bakın. Şöyle açtı. Yoğurt da 250 liradan satışta. Bu biraz daha küçük bir fide. Bu şekilde şunu göstereyim arkadaşlar. Buna 650 demiştim ama inanın bunun ederi çok çok daha fazla. Çiçekleri çok çok iri, daha kalın, yapısı mumlu gibi. Şöyle göstereyim, tomurcuklar, bakar mısınız? Üst taraf full tomurcuk ve dev gibi bir bitki. Birçok dalları olan. <clears throat> Arkadaşlar şöyle tüm millilerim maşallah çiçekler tomurcuklandı diğerleri de. Şu da açacak yakında. Bunun ne olduğunu çok bilmiyorum. Budur pembe olabilir. Bakalım açacak inşallah. Yine tomurcuklar geliyor.
Açtıkça aynı olanlardan satışa koyacağım arkadaşlar. Çünkü hepsi de artık tomurcukta açanlar var. İşte açmaya çalışanlar var. Böyle açtıkça satışa da koyacağım inşallah. Burada da Tayland'dan gelen ithal fideler var arkadaşlar. Bakın hepsi de çok güzel. Tutundular, köklendiler. Bir taraftan yaprak çıkarıyor yeni yeni ama bir taraftan da böyle açmaya çalışıyor. Tabii çiçekler böyle değil arkadaşlar. Bunların çiçekleri çok çok iri, kocaman. Ama işte ilk çiçekler, fide yeni yeni tutunuyor. Ama hepsinde de böyle tomurcuklar var. Ne olduklarını henüz çok bilemiyorum. Şunda da tomurcuklar var. Şu da yine hem yaprak çıkarıyor hem tomurcuk. Şu benim öncekilerden. Bunda da tomurcuk görmüştüm. Bu neymiş bakalım. Bu da usta gül arkadaşlar. Usta gülü de çok seviyorum. Lale şeklinde kırmızı. Bu da bir tane satışta değil. Yine açmasını dört gözle beklediklerimden. Şöyle göstereyim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bazıları işte dediğim gibi isim etiketleri kayboldu, karıştı falan. O yüzden açtıkça satışa koyacağım arkadaşlar. Aynı olanlardan tabii ki. Tek olanlardan kendime ayırdım. Arkadaşlar burası da salon penceresinin önü, camın önü yani. Hem orkideler burada, orkidelerin de büyük bir kısmı satıldı. Hem de millilerden bir kısmı burada. Böyle her yere dağıttım yani, millileri içeriye almak zorunda kaldım. Çünkü balkon artık bayağı bir soğuk oluyor kapalı olmasına rağmen. O yüzden millileri de içeriye aldım. Şöyle göstereyim. Şu da açtı çiçekleri. Yine çok iri çiçeklerden bu da. <clears throat> Bakayım. Şu açıyor arkadaşlar. Bu yine özel tür ithal millilerden. Tayland'dan gelen bu ojeli denen çok harika bir tür. Çiçekleri çok kocaman oluyor. Top top ve Yani gerçekten çok güzel çiçekleri. Bu da minnacıktı tabii ki aldığımda. Şöyle bakın dallandı. Artık çok şükür çiçek de açacak. Bu şekilde arkadaşlar. Özel türlerden şu somon yine özel türlerden, ithal türlerden. Şu bakın tomurcukları da çok fazla. Hangisi olduğunu onu bilmiyorum. Yine şurada böyle geliyor bakalım tüm tomurcuklar şurada. Şu beyaz arkadaşlar. Ha, şurada yine bakın tomurcuklar geliyor. Yani hepsi bu şekilde. Maşallah bakalım kızlarım hepsi bir açtığında harika olacak inşallah. Şu beyazda da çok yoğun tomurcuklar var. Bakalım onun da hepsinin açmasını bekliyorum. Ama tüm dallarda var tomurcuklar. Yine şu kırmızıydı bu arkadaşlar. Kraliçe kolyesi galiba bu. Şöyle göstereyim. Tomurcuklu. Şunda, bunda da var. Evet, şurada tomurcuklar. Bu şekilde arkadaşlar. Milliler maşallah güzel gidiyorlar bakalım. İnşallah yine açtıklarında da tekrar çekeceğim. Şurada bana kalan orkideler. Bronz, bu da çok güzel kokuyor arkadaşlar. Buraya yaklaştığınızda o kadar güzel bir koku geliyor ki. Şöyle tekrar tomurcuklar geliyor. Şöyle bir sürü yandallar geliyor arkadaşlar. Yandalları var. Bunun da tekrar. En çok yine bayıldıklarımdan biri mor buketto. Çok çok koyu bir mor arkadaşlar ve o kadar çok yandallar geldi ki bakın hemen de böyle tomurcuklandı. Şöyle göstereyim yandallar. Bir sürü yandalları var. Şu kelebek olan, bu da kokulu. Bunun da aynı şekilde şöyle göstereyim. Bakın şuradan da yandalları geldi. Tekrar şuradan da geliyor. Şu Rotterdam mıydı? Öyle bir şey. Bu bebekli zaten arkadaşlar. K2'li. Bunda da yine şöyle yan dallar geliyor. Şu kızım bakın maşallah. Çok çok güzel hala çiçekler falan, çiçekleri. Bu da yeniden yaprak da çıkarıyor. Şurada da Asyan Koral var.
Şu şekilde bunun da çiçekleri çok güzel. Şöyle. Bu da yine tam belli olmuyor ama uçlardan aktif arkadaşlar. Yani uçlardan hiç belli olmuyor. Tekrar tomurcuk verecek bakalım inşallah. Bu da böyle. Orkidelerden de bana kalanlar bunlar arkadaşlar. Zaten yeterli. Bir 3-4 tane de iyileştirmeye çalıştığım orkidem var. Bakalım onlar da geldiklerinde kökler çok kötüydü. Su kültürü falan yaptım. Kök vermeye başladılar. Bakalım inşallah onlar da düzelecektir. Orkideler de bu şekilde arkadaşlar. Ama en çok millilere sevindim. Bakın tomurcukları gördükçe böyle maşallah. Hepsinde tomurcuk var. Birçoğu işte, birçoğu demeyeyim de bir kısmı açtı. <clears throat> Böyle bakalım güzel gidiyorlar inşallah arkadaşlar. Hepsi açınca tekrar bir video daha çekerim. Bugünlük videom da bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.